Bundan sonra Selim provadan kaytarırsa haberim olsun. Kulağından tutar getiririm.
Bakıyorum da bana karşı iyice organize oldunuz.
Sen de hak ettin abicim yani.
Baloya geliyorsun değil mi Leyla?
Geliyor muyum?
E gel hadi.
İsterseniz arkanızda vokal bile yaparım.
Aman. Yok.
Aman aman kalsın.
Görüşürüz.
Hadi
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz. Bye.
Hadi abi.
Şu arabayı takip edin.
Buyur abi. Sağ olasın.
Çok acıktım.
Prenses Hanım, ağzınız doluyken konuşulmaz. Keşke bir restorana falan gitseydik. Simitle doyacak mısın?
Doymazsam seninkini de yerim. Niye babana yalan söyledin? Yani uğraşsaydın ikna olurdu.
Uğraşmadım mı sanıyorsun? Günlerce dil döktüm ama anlamadı. Müziğin benim için geçici bir heves olduğunu söyleyip durdu.
Tek oğlusun. Şirketi sana bırakmayı planlıyor. Onu da anlamak lazım.
Mutsuz olacağımı bile bile benim geleceğimle ilgili planlar yapması doğru mu sence?
Gidelim.
Kapatıyor muyuz?
Evet küçük cadı.
Erken değil mi?
Erken ama işimiz var.
Ben bu gece Fevziye teyzede mi kalacağım?
Hayır, benimle geleceksin. Çiroz abimizi alıp ablana götürecek.
Ablama mı?
Evet, sevinmedi mi yoksa?
Sevmez miyim? Hadi çabuk kapatalım.
Yavaş küçük cadı, yavaş yavaş.
Olsun olsun, bir an önce bitirelim.
Demek samimilerdi ha? Ha?
Evet, samimilerdi.
Gitti canım kısmet. Gitti. Pabucumun prensesi diye kuyruğuna teneke bağladık. Geldi atmaca gibi kaptı gitti çocuğu.
Aman biri gider biri gelir. Ha!
Ay Baydın sen gelene kadar her şey yolundaydı. Geldin. Aha buyur. Ortalık yangın yerine döndü be.
Benim ne suçum var şimdi? Ha?
Hayırdır kızım, nereye ha?
O kızla konuşacağım. Derdi neymiş anlayacağım.
Aferin. Sana bu yakışır. Pes etme. Dur, bekle ben de geleyim.
Tek başıma giderim.
Yo, ben senin her zaman zor günlerinde yanında oldum. İlkokula başladığında, liseye, hatta üniversite sınavına bile ben götürdüm seni. Ne çabuk unuttun.
Aa, benim başım kel mi ayol? Ben gitmiyorsam sen de gitmiyorsun.
Ben hazırlanmaya gidiyorum ve siz ikiniz burada kalıyorsunuz.
Çok keyifli bir gün geçirdim Selim. Çok teşekkür ederim.
Nerede kaldın? Yani merak ettim Leyla Hanım.
Benimleydi, benimle. Korkmayın.
Gel istersen sana bir kahve ikram edelim.
Başka zaman. İyi geceler.
İyi geceler. Ne oluyor Kapgel? Ters bir durum mu var?
Var. Bu işin düz tarafı yok hatta.
Niye celallendin böyle sen?
Bak Halit babayı gördü. Tası tarağı toplayıp gidelim artık. Kızdan da ayırdık. Daha ne duruyoruz burada?
İşi sağlama alıyoruz Kapgel. Bey baba ne zaman hesap tamam derse o zaman gideceğiz.
Sen niye bu kadar zaman geçiriyorsun bu herifle? He? Bütün gün ne yaptınız?
Hop dedik Rıdvan. İşimiz neyse onu yaptık.
Fırtına ben yani öyle demek istemedim.
Tamam boş ver. Sen asıl bombayı dinle. Küçük beyin bir sırrını öğrendim.
Neymiş?
Bey babadan gizli konservatuvarda okuyormuş bizimki.
E güzel. Söyleyelim bey babaya, kessin hesabını.
Yok be Kapgel. Belden aşağı vurmak bize yakışmaz. Bizim lügatta sırrı açığa dökmek kalleşliğe girer.
Abla?
Pınar. Canım.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk yavrum.
Ne haber lan?